Gülşen konseri muayene ve kabul tutanağı. Yani iş olmuş, bitmiş, muayene kabul. Gülşen konseri sanatçı ile ekibi için yapılacak olan hizmetler İstanbul, İzmir, İstanbul uçak biletleri, havalimanı, sprinter araçlar, transfer masrafları, sanatçı ekibin otel yemek masrafları, teknik ekibin otel yemek masrafları, sahne arkası, kulis, karavan, ekibin kulis masrafları, sanatçı ve ekibin beklem masrafları sözleşmeden çıkarılmış, bahsi geçen maddede sayılı diğer hizmetler. Diğer hizmetlere geleceğiz. Sahne, ses, ışık alanın bayraklandırılması, bayrak dağıtılması, alanın süslenmesi, bando takımı, davul zurna ekibi, kortej yürüyüşü, bayrak dağıtılması. 2 milyar 220 milyon. Bakın önce sözleşmedeki rakamların ne kadar yüksek olduğunu ben bandocuyu getirdim. Bunu ondan önce Turgutlu'da 7000 TL okula. 7000 TL. 8 kişilik. 8 kişilik bando ekibine 150 bin TL. Ben 7000 lira getirdiğim Turgutlu bando takımını siz 10 kat fazla veriyorsunuz. 15 bin lira olursa. Davul zurna ekibi. Akşamda girdim. Davul zurna diye internette ne yazıyorsa çıkıyor. Bando takın yine çıkar. Davul zurna yazın. Kaç para? 2300 ile 3000 arası. 5000 TL diyelim ekibe. 50.000 TL. Bakın 25 tane küçük atış, 20 tane büyük atış. Bunlar da havai fişekleri 16'lık 10'luk gruplar halinde satılıyor. Tanesi ortalaması 400'lere gelmiyor, 500'lere gelmiyor. 50 tane olsa, 1000 lira olsa bile 50 bin liraya. Kaç para yazılmış? 300 bin TL. Ya 300 bin TL havai fişek. Ben o gün kaç tane havai fişek olduğunu saymadım. Bilseydim denetim kurulu, ben komisyonda olacağım. Çıkardım oraya 1, 2, 3 diye tespit çeker gibi sayardım. Saymadım. Ne gördüm? Hani faaliyet raporunda yazılmış ya, işte 3 tane fotoğraf var. Melek Mosso konserinde 8 fotoğraf var. Gülşen konserinde 3 fotoğraf var. Bir tanesi bando sayısı, orada saydım. Bando sayısı.
İkincisi davul zurna vardı. Bir de kortej yürüyüşü. Ne yazılmış faturada? Bayrak dağıtılması. Bakın, bayrağın dağıtılması, kortej yürütülmesi, belediye personelinde sözleşme yazılı olduğu halde şu rakamı, Türkçe kelimelerini fazla yazalım, fatura miktarını mı yükseltmek istiyoruz? Yani 2 milyar 220 bin TL'nin bunun açıklaması ne olabilir? Sanatçıya verilen para yok, uçak yok, yemek yok. Sadece başkanın orada gençliğe hitap konuşması var, bir kürsü var. Ama bunları topladığımız zaman demek ki katı atık vergilerini %400 artırmak da yetmiyor. %1000 artırmak gerekiyor. Veyahut da ilan reklam vergilerini bütün esnafı gezip ilan reklam vergilerini yükseltmemiz gerekiyor. Öncelikle ben bu olayın hepimizde bir ders olmasını istiyorum. Bu para bizim şahsi paramız değil. Bu para bütçe hakkı olan bütün çocuklarımızın, geleceğimizin gençleri için. Beni dinlediğiniz için ve sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.